Doğu arkadaşımla birlikte bir maç atacağız, yani kupa kasacağız birlikte. Doğu, hangi karakteri seçelim?
Ee, ne seç söyleyeyim mi? Janet seç. Sen hani orada kostümünü çıkartmıştın.
Janet. Janet. Evet.
This is your pilot speaking.
Önceki bölümde çıkartmıştım. Sen de o zaman ben sana diyeyim, hangi karakterlerin vardı o?
Şunu.
Ee, o zaman Leon hiper şarjlıymış. Leon al.
Tamam, aldım.
Ee, hangisini seçelim sence? Çift hesaplaşma.
Knockout, knockout.
Knockout. Tamam. O zaman
Knockout da zaten. Hazır ver.
üç, iki, bir başladık. Tamam.
Arkadaşlar sizler de Brawl Stars hesaplarınızı yorumlara yazın. Beraber de oynayalım.
Evet. Evet. Yazın. Hep beraber oynayalım.
Arkadaşlar hem Uygar'ın kanalına hem de benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onun kanalı Futbol Devi.
Watch the birdie!
Benimkini zaten biliyorsunuz.
İzlersiniz videoyu.
Biliyor, izlersiniz evet. Bismillahirrahmanirrahim. Gitti. Yatak tek de gitti ya. Ha böyle vuruyor değil mi?
I feel low.
Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Şu yakından vuruyor bir de. Değil mi? Hayır.
Olsun tamam.
Yapabileceğim bir şey yok da olsun.
Sonraki turda yine seçeriz.
Ekranım biraz şey oldu arkadaşlar, özür dilerim. Şunu ben düzeltebilirim. Hemen. Hemen yaptım.
Ben seni koruyacağım ha, tamam.
Tamamdır.
Klonumu öldürüyor hemen. Ben öldürdüm onu.
Cool bummer.
Ay. Vuramadım ya.
Öldüm.
Arkadaşlar öldük. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Kaybettik.
Olsun.
Tekrar yapacağız. Jim biraz kötü yani.
Bence düşük kupalı karakter seçelim ki bot gelsin bence. Tamam.
Bence de düşük kupalı bir karakter neyimiz var? Benim Pearl var. Sonra Sam var.
Bence Emzal. Emz.
Augusta var da Em de alalım ben.
Alttaydı. Altta.
Alttaydı. Evet, şuradaydı hemen.
Does someone here unfollow me?
Ben ne alayım burada?
Sen bilmem. Ee, mesela sen de sen de al.
I'm only here for the trophies.
Sen de varsa.
Var, aldım.
Tamam.
Hazır ver. Başlayalım. Evet, çift hesaplaşma girelim, tamam mı?
They say she's too wrapped up in
Tamam.
Hazır ver.
herself. Hashtag haters.
Hadi çift hesaplaşmaya başlayalım.
Calm down, everyone.
Arkadaşlar hedefimiz birinci olmak.
İnşallah yani. Bir önceki bölümde arkadaşı ben izledim.
İnşallah evet.
Birinci olamamış.
Birinci olamamıştım evet.
Maalesef.
Biz demedik mi düşük kupa geldi.
I'm so
<laughs>
Arkadaşlar bot geldi.
overpowered.
Bayağı şanslı.
About the...
Evet bot geldi.
Ben de sen de, sen de vur.
Try some zombie by me.
Tamam.
Şurada Adobe var.
Bozu alalım o zaman. Evet, aldım ben. Yavaş. Burada biri vardı.
Şurada ben
Sen al. Ben şunları alayım. Ay öldüm mü? Vallahi.
Hashtag no filter.
I can finally breathe again.
Sen bir gel.
Lütfen.
Sen bir gel. Ben hazır olayım.
Evet, evet.
Ah be, olsun. Olsun, Doğu devam etsin. Arkadaşlar daha çok böyle bir ah be olsun.
Evet, öldüreceğim.
En azından ikinci olduk.
İkinci olduk olsun.
Arkadaşlar siz de isimlerinizi yazın, hep birlikte oynayalım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Doğu şey açacak şimdi.
Star Drop.
Star Drop açıyor. Şu an Ender'de.
Al sana sugar.
Baça- basalım mı? Basıyoruz. Ender. Ender'de kaldı. Olsun, bana da şey geldi. Neydi? Ee, <laughs> ben, bana da şey neydi?
Legendary. Efsanevi gelmişti.
Güç puanı geldi geldi. Şimdi ne oynayalım? Bir tur daha atalım, kapatalım sonra. Yeter.
O zaman karakter de değiştirelim.
Karakter de değiştirelim evet.
Bu sefer rastgele alalım kendimiz. Kendi kararım valla.
Ben Lily'yi aldım.
Hazır ver.
Hazır verdim arkadaşlar. Şimdi ben birazdan kulübü de gösteririm kulübü. Kulübün
Kulübe katılmayı lütfen unutmayın. Hepinizi alacağız teker teker.
İnşallah gelirsiniz, hep birlikte oynarız. Bot çıktı.
Yine bot çıktı yani kolay.
Kolay. Ama daha demin
Arkadaşlar siz de yorumlarda yani isterseniz karşılaştırın hesaplarımızı. Ama ben benimki daha iyi yani.
benim hesabımda bir sürü karakter var. altmış dokuz tane. Sonra yirmi bin kupa. Yani yirmi bin kupa altmış dokuz karaktere göre azdır.
Ben daldım oraya daldım.
Ya Doğu, ben küçmeye gittim. O şimdi uzaktan vuruyor. Alır beni. Ben çok yakın duruyorum. Şunu alalım gel.
Al sana al.
Ben aldım. Çak var, çak var, çak var.
Burada da Carl var. Zeki aldım onu aldım.
Jackie alındı.
Böyle Carl var.
Çak gelecek şimdi şuraya. Ya benim yapabileceğim bir şey yok. Etraflı sarıldı.
Geliyor.
Etraflı sarıldı. kırk dört canım var. Arkadaşlar kırk dört canım var. Çok az kaldı.
Arkadaşlar siz bu zaten olur muyuz? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın.
Ama keşke şeyinizi neydi kutuları kaldırmasaydı Supercell. Büyük bir hata yaptı.
Uçak var, çekelim.
Çak aldım, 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 aldım.
Tamam.
Çok kolay.
El Primo'muz şurada.
El Primo'mu dur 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 şey gitsin.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam.
Aldım sen onu.
Biraz hadi bakalım. Arkadaşlar birinci olur muyuz yorumlara yazmayı unutmayın.
Oluruz ya. Aldım, ben onu da aldım.
Tamam, kolaydı.
Havada kaldı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki Brawl Stars videosunda da görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.